Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle bugün de Uyanış program serimizin 10.sunu gerçekleştireceğiz. Kısa ve öz olarak. Bu sohbete vesile olan Sayın Vedat Özçömlekçi Beyefendi. Bundan evvelki programlarımızda geçmiş kavimlerin helak nedenlerini anlatmıştık ve esas cezanın ise ahirette olduğunu bildirmiştik. Allah zalimlerin cezasını dünyada vermez demiştik. Bu bağlamda çok güzel bir noktayı değerli kardeşimiz bize iletmiş bulunuyor. Biz de onu değerlendireceğiz. Kardeşimiz şöyle yazmış bize. İyi de hocam, Yunus'un kavmi de var. Onlar ödüllendirilmiş. Evet, Cenab-ı Hak geçmişteki kavimlerin helakından bahsederken Yunus kavmine de değinir Yunus suresinde ve onlarla ilgili de bir ifade kullanır. Ayetin tamamını size bir nakledeyim. Ondan sonra o konuyla ilgili bize düşen görevleri size nakledeceğim. Yunus suresinin 98. ayeti. Ne olurdu? İman edip de imanları kendilerine yarar sağlamış bir kent olsaydı ya, yani Allah diyor ki toplumlardan nice kavimler vardır ki iman etmediler ki imanları da kendilerine hiç mi hiçbir yarar sağlamadı. Ama ancak Yunus'un toplumu ayrı. O bu kategoriye girmiyor. Onlar iman ettikleri vakit basit dünya yaşamında o rezillik azabını üzerlerinden kaldırdık ve onları bir süreye kadar yararlandırdık. Evet, kardeşimizin bize göndermiş olduğu ayet-i kerime de bu. Burada Yunus kavminin de çeşitli zamanlarda aşırılık yaptıkları, zulmettikleri, fesat çıkardıkları ama daha sonradan onların akıllarının başlarına geldiği ve döndükleri, Cenab-ı Hak da onların üzerinden rezillik azabını kaldırdığını ifade ediyor. Bundan evvelki kısa sohbetlerde değindiğim gibi suçluların cezasını Cenab-ı Hak dünyada hep rezillik azabı, riç veyahut da Azab-ı hızzi diye ifade eder. Rezillik azabı diye ifade eder. Evet, dünyada Allah peygamberleri dinlemeyenleri, yalanlayanları, yanlış yapanları da dünyada hani <clears throat> rezillik azabıyla cezalandırıyor. Ama ahiret azabı daha büyük. O ayrı bir şey. Şimdi burada zaten şöyle bir şey var. Bunu hani daha önce hep bu ayet-i kerimeyi bu bağlamda çok tekrarladım. Rum 41'de insanlar dönerler diye kendilerinin elleriyle kazandıkları şeyler yüzünden yaptıklarının bir kısmını onlara tattırmak için karada ve denizde kargaşa ortaya çıktı. Yani insanların kendi yaptıklarından, kendileri yapıp kendileri bulduklarından dolayı orada bir takım fesatlar, kargaşalar, küçük azaplar ki azabel hız veyahut da azabel huni diye Cenab-ı Hak rezillik azabı diye ifade ediyor. Onlar ortaya çıktı. Ama ne var? Hep insanların kendi elleriyle yaptıkları yüzünden ve dönsünler diye diyor Cenab-ı Hak. Akıllarını başlarına alsınlar diye. Daha önce şöyle birkaç tane örnek de vermişim. İnsanlara baş ağrısı bir azaptır, diş ağrısı bir azaptır. Bu azabı değerlendirmek gerekir. Yani orada eğer ki o azap neticesinde dönülürse, Allah'ın önerdiği yerlere gidilecek olursa, baş ağrısının nedeni, diş ağrısının nedeni ortaya çıkarılır. İnsan sağlığına kavuşur. Aksi halde onlara böyle alışkanlık kesbedildiği zamanda da daha büyük felaketlere yol açar gider. Değerli dostlar, Cenab-ı Hak Kur'an'da böyle geçmiş peygamberlerle ilgili anlatılara kıssa diye ifade eder. Kıssa ismini verir. Ki şöyle, bu kıssaların anlamı daha önce anlattım. Onların tekrar, hani makasın geliş gidişi gibi tekrar yaşanacağından öyle ifade edilir. Öyleyse yani onların başına gelenler bizlerin başına gelmesin diye o kıssalar Kur'an'da yer alır. Şimdi hatta şöyle söyleyeyim. Bakın size birkaç ayeti kısadan vereceğim. Ve önceki sahiplerinden sonra yeryüzüne varis olan, son sahipliği olanlara kılavuz olmadı mı? Etki yapmadı mı?
Eğer biz dilersek onları da günahlarından dolayı cezalandırırdık. Biz onların kalplerinin üzerine damga vururuz, mühürleriz de onlar işitmezler. Yine Taha 128. Meskenlerinde gezip durdukları şu kendilerinden önceki yok ettiğimiz bunca nesiller. Onlar için kılavuz olmadı mı? Şüphesiz ki bunda akıl sahibi olanlar için nice deliller vardır. Bir ayet daha vereyim. Ali İmran 137. Kesinlikle sizden önce uygulamalar gelip geçti. Hadi yeryüzünde gezin de yalanlayıcıların akıbetinin nasıl olduğunu bir görün. İşte burada Cenab-ı Hak kıssaları bize anlatırken bu örnekleri de bize delil olsun, bize ders olsun diye bize anlatıyor ki onların başına gelenler bizlerin başına gelmesin diye. Evet, burada Yunus suresini de güzel bir şekilde ifade etti. Onlar da hani yoldan çıkmışlardı, rezillik azabını tatmışlardı ama akıllarını başlarına aldılar. Ondan sonra da o rezillik azabından kurtuldular. Ve böylece bize burada verilen mesaj, onlar gibi siz de böyle bir azap, böyle bir uyarı yaşadığınız zaman Allah'a, Allah'ın ilkelerine döner, Rasullerin tebliğ ettiklerini doğrulayacak olursanız ve yaşayacak olursanız siz de aynen Yunus kavmi gibi rezillik azabından kurtulursunuz mesajı veriliyor. Bu ayetlerde de bize verilen uyarı ve uyanış için mesaj böyle değerli kardeşlerim. Kıssaların yararları noktasıyla uzun uzun araştırma yapın. Fırsat olduğu zaman o açıklamayı da daha önceleri de çok yaptığım gibi ben tekrar yaparım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.